Maske takan kişilerin nefesinden yayılan nem ve kullanım hataları nedeniyle maskelerin ömrünün kısaldığını söyleyen İlk ve Acil Yardım Program Öğretim Görevlisi Nursun Üstünkarlı, maskelerin yemek ya da bir şeyler içmek gibi nedenlerle sık sık çıkarılmasının enfeksiyon riskini arttırdığını ifade etti. Maske kısa süreli çıkarılıp tekrar takılacaksa kulak tutmacalarından tek yönlü açılmalı, tekrar aynı taraftan kapatılmalı. Bu süreçte ellerle maskenin cilde temas eden yerlerine dokunulmamalıdır. Cilde temas söz konusu olduğunda bu alanlar su ve sabunla yıkanmalıdır. Maske dış kısmından tutularak çıkarılmalı, cilde temas edilmemelidir. Eldivenin nasıl çıkarılması gerektiğini de detaylıca anlatan Üstünkarlı, eldiveni çıkarma işlemleri belli bir sıra ile yapılmalıdır dedi. İlk eldiven diğer elin parmakları ile avuç içinden tutularak çıkarılmalıdır. Kirli dış kısım içeride kalacak şekilde iç dış edilmelidir. Daha sonra ikinci eldivensiz el ile diğer eldeki eldivenin iç yüzünden tutularak kirli tarafa doğru sıyrılmalıdır. Her iki eldiven de iç içe geçmiş şekilde çöpe atılmalıdır. Eldivenin dış yüzeyi cilde temas etmemelidir. Eğer temas edildiyse başka alanlara dokunulmadan eller su ve sabunla yıkanmalıdır. İşte madde madde önerilerimiz. Maske ve eldiveni sık sık takıp çıkarmayın. Çıkarılan maske ya da eldiveni enfekte malzeme olarak düşünün. Açık alanlara ve kişilerin temas ettiği yerlere kesinlikle bırakmayın. Maske ve eldivenin dış yüzeyi ile cilde dokunmayın. Eldiveni iç içe geçmiş şekilde çöpe atın. Maske ya da eldivenin dış yüzüne temas ettiğinizde elinizi mutlaka yıkayın.